Altıncı sorumuz çok güzel bir üslü sayılarla işlem sorusu arkadaşlar. Bir de dikkat etmemiz gereken bir mantığımız var. Soruya bir bakalım. Yeşil ve mavi renkli boyalardan aşağıdaki miktarlarda kullanılarak başka bir renk tonu elde edilmiştir. Bakın renk tonu elde edilirken olay nedir arkadaşlar? Resim dersinden biraz hatırlayalım. Yani mesela işte sarı ile kırmızıyı karıştırarak turuncu elde ederiz. Ne olur? Biz kırmızıyı biraz daha fazla karıştırırsak elde ettiğimiz turuncunun rengi değişir. Peki hep aynı tondaki rengi elde edebilmek için ne yapmamız lazım? Karıştırdığımız oranları hep aynı tutabilmemiz lazım. Ne kadar birinden aldıysak aynı şekilde diğerinde ona göre doğru bir şekilde oranını sağlamamız lazım. Peki burada verilmiş olduğu örnekte yeşil boya ile mavi boyanın örneğinde. Şimdi yeşili üstte, maviyi alta yazacak olsam. Önce bir oranımız neymiş ona bakalım. Yeşilimiz 2 üzeri 6 iken mavimiz 4 üzeri 6'ymış. Ben 4 üzeri 6'yı da üssün üstünü düşünerek 2'nin ikinci kuvveti diyerek 2 üzeri 12'ye çevirdim. Bölme işleminde kuvvetlerde çıkarma yapılması gerektiği için 6'dan 12 çıktı. Eksi 6. İşte arkadaşlar 2 üzeri eksi 6 bizim oranımız. Bu oranın değişmemesi lazım. Hep aynı kalabiliyor olması lazım. Şimdi şıklarımızda da biz bu oranı arayacağız. A şıkkına bakalım. 2 üssü 18 diyor. Bölü 8 üssü 9. Devam ediyorum. 2 üssü 18 dursun. 8'i 2 üssü 3 gibi düşündüm. 3 kere 9 27 olduğu için buraya 27 yazdım. 18'den 27 çıktığı zaman ne olur? Eksi 9 olur. Bakın aynı olmadı. A şıkkı değil. Aynı olmadı. B şıkkına bakıyorum. 8 üssü 7'yi 8 üssü 8'e oranlıyorum. Arkadaşlar isterseniz tabanlar aynı olduğu için direkt 7'den 8'i çıkarabilirsiniz. 7'den 8 çıktığında burası eksi 1 olacak. 2 üssüye çevirdiğimiz zaman da 2 üssü eksi 3 olacak. Yine 2 üssü eksi 6 ile aynı değil. B şıkkında eliyorum. C şıkkına bakıyorum. 2 üssü 20 bölü 4 üssü 13 yazmışız. Peki 4 üssü 13'ü de arkadaşlar aynı şekilde 2 üssü diye düşünürsek 2 üssü 26 olur. 20'den 26'yı çıkardığımız zaman 2 üssü eksi 6'yı elde ederiz ve sorumuzun başındaki 2 üssü eksi 6 ile aynı orana ulaştığımız için C şıkkındaki karışım ile yukarıda vermiş olduğu karışımın oranları aynı olduğundan cevabımızın C olduğunu söyleyebiliriz. Tonları aynı olur deriz arkadaşlar.